Merhaba arkadaşlar, ben Sezerduino nokta com yönetimlerinden e, Sezer. E, bugün sizlere e, yeni bir Arduino projesi tasarlayacağız. Ama bu sefer e, I S I S ve Ares'le yapacağız. E, şöyle bir değişiklik yaptık. E, projelerimizi aynı gördüğünüz gibi sezerduino nokta com yönetici, e, sezerduino nokta com'dan paylaşacağız. Ama e, buraya paylaştığımız projeleri belki e, arkadaşlarınız yeni başlamak isteyenler için e, bir şey olsun diye, elinde malzemesi olmayanlar için e, I S I S ve Ares'te çizimlerini anlatacağım. Böyle bir projeyi de başlatmış bulunduk. E, ilk önce ilk başlangıç olarak e, I S I S ve Ares'in kurulumunu anlatacağım. Yani Proteus'un kurulumunu anlatacağım. E, ben yedi nokta on kullanıyorum arkadaşlar. E, bunları upload edeceğim internete. Oradan siz de indirebilirsiniz. RAR'dan çıkardık. Setup'ını kuruyoruz ilk önce. Evet. Şimdi buradan masa üstüne geliyoruz ve klasörümüzün içindeki dosyayı buluyoruz ve install ediyoruz. Evet diyoruz. Ve close ederek burayı kapatıyoruz ve arkadaşlar next diyerek neresi kurulmasını istediğini seçiyoruz. Ve kurulum işlemi başlıyor. Ben burada bir durdurayım. Kurulumu bittikten sonra e, videoyu devam ederiz. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi tamamlandı. Şimdi devam edelim. Buradan kurulmuş olduğu dosyayı buluyoruz. Evet. Hemen burada. Evet, dosyamız burada. İlk önce normalde hata verecek, lisans hatası verecek. Onu da şu şekilde düzeltiyoruz. Evet. Kendimiz seçiyoruz. Buradan bilgisayarım C, buradan dosyaları Proteus ve tamamlıyoruz. Upload ediyoruz. Update ediyoruz daha doğrusu. Evet, successful dedi ve close diyoruz. Kapatıyoruz. Burada işimiz kalmadı. Tekrardan açmaya çalıştığımızda ise evet, Proteus'umuzu kurmuş olduk. Ee, evet arkadaşlar, Proteus bu şekilde kuruluyordu. Ee, tamamdır. Bu şekilde kurmuş bulunduk. Tabi burada e, kurduk ama Arduino maalesef yok. Onu nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. O da şu şekilde. Evet. Buradan kütüphane dosyasına geliyoruz arkadaşlar. Yani library'yi. Onun içine Arduino dosyalarını, ben bunları da size upload edeceğim internet üzerinden. Buraya atıyoruz. Attıktan sonra tekrardan açıyoruz I S I S'imizi.
Evet arkadaşlar, Arduino yazıyoruz ve gördüğünüz gibi Mega e, Uno su geldi. E, kurulumu bu şekildeydi arkadaşlar. E, bir dahaki videomuzda inşallah e, projeye geçeceğiz. E, şimdilik bu kadar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.